Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarım? Rabbim iyilik versin inşallah. Bizleri sorarsanız şükürler olsun. Bizler de iyiyiz. Bugün bağıma geldim gene. Üzüm toplamaya. Üzümlerimiz, ekşi karalarımız biraz olmuş. Diğerleri daha gök. Böyle işte arkadaşlar. Güzel rüzgar, manzara. Esiyor. Sıcak olsa da esinti iyi.
Yok, ileride boş yer var.
Üzümü topladım kovaya.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.